Könye. Cumbi. Ön ayak Dollyo Chagi. Hazır. Başlıyoruz. Hareket. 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 Evet. Yavuz Selim yönünü bana dön. Yön, yönünü bana dön. Ayağını değiştir yani. Ayağını değiştir. Evet. Öndeki ayağımız sağ ayaklar. Sağ ayak. Gelişine Dollyo Chagi. Hop. Direkt Dollyo Chagi'yi vuruyoruz çocuklar. Hop. Elif ayağını biraz daha uzatıyorsun şöyle. Ayağın kırık kalmasın. Hop. Çok güzel. Hop. Direkt çakıyoruz suratına. Hop. Gelişine. Çok güzel. Hop. Ön Dollyo Chagi. Hop. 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 Gardımızı bozmadan. Şimdi ayak değiştirebiliriz. Evet. Sol ayaklar. Hazır. Hop. İyice kaldırıyoruz. İyice kaldırıyoruz. Hop. Çakıyoruz surata. Evet. Hop. İkileme yapmadan çocuklar. Ön ayağımızı birden fırlatıyoruz. Arka ayağımız hareket etmesin. Pençe üzerinde dönecek sadece. Hop. Evet. Biraz daha kalçayı çevirin. Hop. Evet. Güzel. Hop. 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 Surat seviyesi. Evet. Dollyo Chagi. Ön ayak Dollyo Chagi. Hop. Son kez yapalım. Hop. Evet. Aro. Çariyat. Könye.